Kıymalı karnabahar yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Öncelikle tenceremize tereyağımızı ekliyoruz. Soğanlarımızı atıyoruz. Soğanlar kavrulurken havuç daha geç geç pişen bir malzeme olduğu için havucu ekliyoruz. Kavurmaya devam ediyoruz. Yeşil biberlerimizi atıyoruz. Şimdi kıymamızı ekliyoruz. Kıymanın topaklanmaması için hemen böyle bir kaşıkla ezerek kavurursanız büyük toplar olmayacaktır. Şöyle ne kadar salçalı sevdiğinize de bağlı. Yani 1 ile 2 kaşık arası salça. Salçayı mutlaka yağla kavuruyoruz ki o çiğ tadı gitsin. Asit tadı. Acı biber salçası koyuyoruz. Şimdi karnabaharlarımızı ekliyoruz. Malzemeyle bütünleşmesi için şöyle bir çeviriyoruz. Üzerini kaplayacak kadar suyunu veriyoruz. Tuzunu atıyoruz. Tuz ayarını da kendiniz yapabilirsiniz. Karabiber koyuyoruz. Gördüğünüz gibi sıcak su koyduğumuz için zaten kaynamaya başladı. Kısık ateşte ağzını kapatıyoruz ve yemekleri yaparken mümkün olduğu kadar kapaklarını açmamaya çalışıyoruz. Karnabahar yemeğimizi ocağa koyduk. Kapağını kapattık. Mümkün olduğu kadar açmıyoruz. 15-20 dakika çok harlı olmayan ama çok kısık da olmayan ateşte pişiriyoruz. Piştiğini bir bıçak saplayarak anlayabilirsiniz. Bıçakla karnabaharlara dokunun. Eğer yumuşamışsa pişmiştir. Çok fazla pişirmiyoruz. Hafif dişimize gelecek kıvamda yapmaya çalışıyoruz. Kıymalı karnabahar yemeğimiz hazır. Servise hazır. Tabağa aldık. Üzerine biraz görüntü süslemek için maydanoz ekledik. Bu yemeği dilerseniz sarımsaklı veya sarımsaksız yoğurt dökerek yiyebilirsiniz. Afiyet olsun.